Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı videosu çekiyoruz. Şarkımız ama şöyle. Burada bütün 35 tane Brawl Stars karakteri var ve sona kalan kazanacak. Başlayalım. İlk hangi karakter kaybedecek? İlk Emz kaybediyor. Hemen çeviriyoruz hızlıca. Ne geldi? Ve Crow mu? Crow. İlk efsanevi karakterimiz elendi. Crow bulmak da lazım. Crow burada. Ve Dynamike mı? Dynamike eleniyor. Dynamike'ı da sildik. Çevirelim. Eminim ki Frank gelecek bu sefer. Ya az farkla geçti. Tick geldi. Sürekli de Dynamike ve Tick'in taraflarında geliyor. O taraflarda geliyor. En son yazdıklarım geliyor nedense. <coughs> Bu çarktan kim gelecek? Herhalde Sprout gelecek. Sprout eleniyor. Sprout da kaybetti. Çok değişik gidiyor. Bu sefer Jessie gelecek. Ben niye tutturamıyorum ya? <coughs> Yakın bile diyemem buna. Diyebilirim aslında ama çok da yakın değil. Colt elendi. Colt en başlarda yazmıştı. Colt çıktı değil mi? İnşallah Colt çıkmıştır. Bir sonraki karakter elenen karakterimiz Jessie. Herhalde. Ya hocam santim farkı var ama. Pam elendi. Ama neyse Jessie eleyelim.
Son 28 karakter. Byron geldi. Ya yeter artık. Dibinden dönüyor. Gus'u ben en son yazmışım şimdi. En son yazılan çıktı. Hani Gus bile en son yazılan olmuş. O bile elendi. Byron elendi net. Nedense en sondakiler eğleniyor bak. Mesela Byron da en sonda. Neyse dönsün çark. Frank gelecek. Ya ikinci Frank değişim. Son şey geldi yine. Stu'yu değil. Şimdi bu çıkarsa hakikaten sinirlenirim. Bekle dur bekle, şunu bir değiştireyim. Şurada başlasın ya. Edgar'da başlasın. Yoksa farklı bir şey çıkmıyor. En sondaki çıkıyor. Bak şimdi de Bull çıkıyor. Penny, Spike falan çıkıyor ya. Değiştirince daha düzgün şeyler çıkıyor. İkinci efsanevi de elendi. Efsanevi sayısı azalıyor. Ya çark dönerken dokununca hiçbir şey olmuyor. Ne çıktı? Mortis çıktı. Hocam ama tam Mortis'miş. Mortis değil sandım. Şimdi şöyle şuradan başlatalım. En baştan başlasın. Barley'in olduğu yerden başlasın. Ama bu benim döndürüşüm. Yani her şey gelebilir. Ben de öldürsem hakikaten her şey gelebilir lan. Aa, Chester mi eğleniyor? Üçüncü efsanevi de eğlendi. Ben bu sefer bunu buradan başlatıp şöyle döndüreyim. Shelly de durdu hocam. Döndürebilirim sonunda. Ne geldi? Edgar geldi. Gelmemiş. Daryl gelmiş.
Bir tane daha Süper Ender eğleniyor. Hayır, bu robot döndüremiyor. Ben döndürecektim. Bak aynı yere geliyor yine. Uzun süredir dediğim Frank mi gelecek? Yok. Frank geldi. Ama Frank en sondan ikinci karakter. Ne ara Frank en sondaki ikinci karakter oldu? Edgar elendi. Toksitler üzgün. Son 19 karakter kaldı. Acaba kim kazanacak? Ve kim elenecek? Ve Penny mi? Pam mi? Penny. Pam kazanacak gibi duruyor. Hiç belli olmaz ama kazanabilir. Onu ekleyes havlama. Aşağıda köpek havlıyor. Bir rahat video çektirmediler. Bull çıktı. Bu gidişle Pam şey olmayacak ama. Gelin bak. Şuradan çeviriyorum. 15 karakter mi falan kaldı. Bir avlama havlama. Kim elenecek? Tara elendi. Net %99,99. Çeviriyorum. Allah, ilkteki karakterler gelmedi he. En sondaki karakterler geldi, ilkteki karakterler gelmedi. Köpek hala havlıyor. Meg elendi. Bir tane daha efsane saçı gitti. Bir tek Leon kaldı efsanevilerde. Spike elenmişti. Crow elendi. Chester elendi. Meg elendi. Bir tane kaldı. Ve Leon da eleniyor. Efsanevilerin soyu tükeniyor. Öyle bir döndürdüm ki. Çok feci dönüyor. Çark. Ve kim geldi? Lily mi Rosa mı? Rosa.
Yazı bitmiş. Pem'miş o. Pem'in yanındaymış hemen. Az kalsın Pem eğleniyordu. Ama Rosa eğlendi. Gideceğim. Bak Pem'in altından döndüreceğim. Hayır ya, yanlışlıkla yavaş döndürdüm bir de. Bu sayılmaz. Sayılmaz bu. Yavaş döndüreceğim. Sayılmaz. Neyse şimdi sertçe döndüreyim. Elenen Poco mu? Ve Poco. İlklerden ilk elenen karakter Poco. Hem de ilklerden. Çarkımız dönüyor. Net Bo geldi. Artık en sondaki karakter Frank olacak. Ne geldi ve Bonnie geldi. Bonnie nerede? Burada. Ve bu sefer buna basacağım. Evet, bu bir delilik ama bastım yine de ona. Barley mi? El Primo eleniyor. Shelly gelmesin de bir anda. Shelly zaten elenmekten döndü. Hatta elenecekti ama yavaş döndüğü için oldu. Son 9 karakter kaldı. Ve elenen Miko. Lili. Miko elenmekten döndü. Lili. Vay vay. Gideceğim şuradan buna basacağım. Ne gelecek? Miko. Yok, Miko gelmedi. Frank geldi. Frank eleniyor. Elenen Frank. Ve en sondaki karakter Max oluyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Son 8 karakter falan. Ve Shelly eleniyor. İki kez eleniyor.
Ben bir çarkı toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar çarkı düzenleyip geldim. Şimdi tekrar döndürüyorum. Çok az karakter kaldı. Dönüyor. Çarkımız dönüyor. En başa Bibi'yi koydum. Yani ben öyle düşünüyorum. Bakayım, bir de Bibi geldi üstüne. Yoksa Bibi değil mi? Yok. Bibi. Pam ilk kez elenmekten döndü. Şimdi 5 karakter kaldı. Son 5. Döndürüyoruz. Ne gelecek? Ve pembe Max Max. Max eleniyor. Burada daha fazla var ama hepsinden iki tane var. Boş ver. Buna bas. Nedense hepsinden iki tane koymuşlar. Bir çıkan karakter Pam. Kazan kazan dediğim Pam bu sefer eğleniyor. Son 3 karakter. Hayır ya, niye çıktın? Bekleyin arkadaşlar.